Buyur abi.
Benim abi bu fidanları peki nerede?
Ben Mehmet abinin fidanlarını tohumlarını verdim.
Erdemli Tırtar'dayız.
Kendimiz diktik. Ondan sonra e,
Burası bir harnup keçi boynuzu tarlası.
tek sene aşağıya geleni aşağıda.
Aşağı denize doğru bakıyoruz.
Evet tabii tabii. Ben şimdi şöyle toprak katacağız.
Buraya gelmek için de bayağı bir yukarı çıktık yani. Bayağı enteresan yollardan geldik.
Köküne katacağız. Bu aşırı kazanacak. Aşı kambium istediği zaman
Kerim abi Erdemli'den bilgiler veriyor.
kambium isteyen
Buraya yeni yapılmış ve bu bahçe daha bir yaşında.
bu, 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 şey verecek, meyve verecek.
Bu tarafta avokado.
Ha, bunu taşlamazsak önümüzdeki sene bu meyve vermez. Ha, mesela şunları buradan alacağız. Buradan alacağız. Şimdi bunu. Bu dalları aşağı indireceğiz. Şimdi gittiğimiz yerde gösteririm.
Burası avokado bahçesi.
Bu tabii bu.
Bizi alakadar etmiyor. Burası harnup. Bu bahçeyi yirmi beş dönüm yapmak için altı yüz milyar para harcanmış.
Abi çok keyifli. Keçi boynuzunu attık. Daha abi biraz vazgeçtim.
Soldaki Selim abi, sağdaki Taha.
Hani bakın altı çok ya.
Taha Bey de onu bilmiyorum işin gerçeği.
Şimdi verirse yüzdeyi kalkacak.
Hiç vermesin o zaman.
Yüzde. Efendim?
Hiç vermesin.
Yok hayır hayır hayır. Biraz versin. Ama aşı azgın biraz azgın da biliyor musun?
Ballı harnup.
Evet. Hayır yani
Avokado.
suyu aramıyorsa kışın daha iyi.
Ee, Mehmet abiye biri hasretin aşı fidan satmış.
Şu paralara bak ya.
İki tane. İki tane mi? Dört tane mi ne? Bir, iki. Herhalde geçen sene var. Bunlar erkek tozlayıcı satmışlar adama.
Allah Allah.
He.
E bunu şey çeksinler bari.
Hani e, yok yok.
O sulasınlar da.
Yok. Kalsın ben e, kalsın dedim. Dedim. Dursun bir şey olmaz. Gel abi gel.
Evet, bu bahçeyi kapatıyorum.